Buyurun.
Yaşar abi sağ ol.
Bir şey değil.
Usta, kaç kere söyledim sana şu çayı demli yap diye.
Abi hemen değiştir.
Yok yok kalsın. Git limon getir limon.
Günaydın.
Oo, Elif Hanım erkencisiniz.
Abi bırak takılmayı da Salih amirim yine patlatmış bombayı.
Sorma ya. Biz burada gevezelik yaparken Salih amirim boş durmuyor ki. Gitmiş bulmuş malları. Bize de toplaması kaldı.
Hem de Burhan Korkmaz'ın bizden kaçırdığı mallar.
Biz de birilerine hesap vermekten kurtulduk nihayetinde.
Peki nasıl bulmuş Salih amirim malların yerini?
Orası meçhul. Baktı ki bizle olmuyor. Adam kendi işimi kendim görürüm demiş.
Ne fark eder ki? Sonuçta mallar bizde.
Bir haber var mı?
Kimsenin bir şey bildiği yok. Salih komiser tek başına bulmuş yerini.
Nasıl yani? Koskoca emniyetten bağımsız mı yapmış operasyonu?
Durum bu. Daha fazla bir şey bilmiyorum.
Bir şey öğrenince beni ara.
Tamam.
Bir şey mi oldu?
Yo, arkadaşımla konuşuyordum.
Tamam, hadi görüşürüz.
Salih, emniyetten bağımsız yapmış operasyonu.
Ne saçmalıyorsun? Ne ya? Tek başına mı yapmış?
Narkotiğin haberi yok.
Ee, kiminle yaptı operasyonu? Salih bir işler çeviriyor. Emniyetten gizli işler çevirdiğine göre onlardan da sakladığı bir şeyler var demektir. Ee, malın yarısı kayıp ve nerede olduğu bilinmiyor. Bu durumda
Zülfü.
Bizden habersiz. İş yapacak bir tek şu bonzaiciler var. Ben bunların üstüne bir gideyim.
biz de bir Salih Efendi ile görüşelim.
Burası ne kadar güvenli?
Bir süre bizi burada kimse bulamaz.
Adamlarına güvenebilir misin? Kamyonu gördüler.
Sen orasını bana bırak. Ama bundan sonrasında ben yokum. Malın sahibi en tepedeki adammış. Her yere haber salmış. Er ya da geç malların izine ulaşacak.
Bak Siraç, bu malı elimden çıkarmam lazım.
Kimse bu malı almaz. Sen yol yakınken bu işten vazgeç.
Siraç, bir oluru olmasa sana gelmezdim. Bu piyasayı en iyi tanıyanlardan birisi.
Benim bildiğim piyasada bir numaraya yamuk yaparsan fazla yaşamazsın.
Ben bir numarayı biliyorum. Onun gücünü de zaafını da biliyorum.
Burhan Korkmaz mı? Hiç girmem. Adam şimdiye kadar izini örtmüştür. Adamın yirmi yıllık sistemini bozdu. Bizi yirmi parçaya bölerler.
Bunları el altından alacak elbet birileri bulunur.
Seni bu inadın bir gün öldürür. Gel götürelim malı, teslim edelim. Elini öpelim, af dileyelim. En azından hayatta kalırız.
Siraç, ben bu riske el öpmek için girmedim. Piyasada Burhan'dan bağımsız iş yapan kim var?
Bonzaiciler var. Ona da o karışmıyor zaten.
Rasimler mi?
Ha şunu bileydin.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Zülfü Bey. Çok toz toprakla uğraşıyorsunuz. Onların içinde ortağın olmadan boğulursun. Hemen bana geri dön.
Bundan sonrasını ben hallederim.
Dikkat et kendine.
Mallar sana emanet. Sen beni merak etme.
Bu gelen bahçıvan değil mi?
Olan canına susamış şerefsiz.
Olay çıkarmaya gelmedim. Rasim'le görüşmek istiyorum.
Ne olaydan çıkaracağın kadar çıkardın.
İndir lan silahını. İndir lan! Tatlı dilden anlamıyorsunuz. Yürüyün lan içeri. Yürü. Rasim!
Ne oluyor lan?
Rasim! Seninle konuşmaya geldim. Söyle adamlarına silahlarını indirsin.
Seni öldürmemem için bir neden söyle.
Sana çok para kazandıracak teklifim var.
İndirin silahları.
Piyasadaki çalınan mallar bende.
Çıkın dışarı.
Abi.
Çıkın dışarı. Siz de. Çabuk.
Abi. Adamın adı Rasim. Bulunduğu yeri öğrendik.
Neyin nesiymiş?
Pek görünen bir adam değil. Bonzai dağıtımının başındaki adam bu.
Hmm. Bir gidip görelim bakalım şu adamı. Hazırlanın, çıkıyoruz.
Lan sen muhbir misin? Geldin bir piyasaya girdin. Piyasa allak bullak oldu. Arkanda kim var senin?
Kimse yok. Gördüğün gibi tekim.
Tek başına bırak yarım ton malı. Heh. Çamaşır tozu bile bulamaz. Şimdi bana meselenin özünü anlat. Yoksa buradan çıkamazsın.
Meselenin özü şu. Bu alemdeki bir numara, en büyük baba Burhan Korkmaz.
Ee, nereden bileyim beni zarflamadığını?
Rasim, senin arkanda kimse olmasa sen bu işleri yürütemezsin. Patronun bu kadar güçlü olmasaydı ben de buraya gelmezdim. Ara patronunu sor bakalım. Tanıyor muymuş Burhan Korkmaz'ı?
Abi.
Söyle Rasim.
Abi Burhan Korkmaz'ın bahçıvanı burada.
Niçin gelmiş?
Abi Burhan Korkmaz en büyük hayırsevermiş. Öyle diyor. Doğru mu?
Başka ne diyor?
Herkese yardım ediyormuş abi. Ama bunun maaşını ver.
Burhan Korkmaz'ın bütün zaaflarını biliyorum. En büyük zaafı da şu an bende.
Ne teklif ediyorsun?
Bunu yüz yüze konuşuruz.
Adnan, amacımız fareyi kaçırmak değil, deliğini bulmak.
Tamam abi.
Abi! Abi! Abi gelenler var. Kalabalıklar.
Bana tuzak mı kurdun lan?
Rasim içeride mi?
Kim soruyor?
Necip Korkmaz.
Misafirlerimiz gelmiş. Siz nasıl karşılıyorsunuz? Buyurun Necip Bey.
Demek Rasim sensin. Bu bonzai işini niye yapıyorsun?
Mesleğim bu.
Yanlış meslek seçmişsin. Ben şimdi sana doğru mesleği seçmen için bir fırsat vereceğim. Eğer hayatta kalmak istiyorsan beni iyi dinle. Dün akşam çalınan malları duymuşsundur.
Duymayan mı kaldı?
Şimdi bütün adamlarına haber ver. Sana yirmi dört saat süre. O malları kim nerede saklıyor öğreneceksin.
Peki bundan benim ne menfaatim olacak?
Burhan Korkmaz'ın dostluğunu kazanacaksın.
Hı hı. Tamam. Burhan Bey'e selam söyleyin.
Aleykümselam.
Bir şey duyarsam sizi arayacağım.
Emrettiğiniz gibi Salih komisere davetinizi ilettim. Burhan Bey çok istiyorsa ayağıma kadar gelsin dedi.
Hmm. O bize gelmiyorsa biz ona gideriz.